Bak kızım, iyi ki buradasın. Yavrum kavuştuk sana.
Ama yazık ana kızcağıza. Gene evlenecek sonunda Dilaver'le.
Öyle. Bunu da göreceği varmış yazık. Ama elden bir şey gelmiyor işte.
Gelmez tabii. Bunları baştan düşünecekti. Ya milletin başına bin türlü şey açtı. Allah'tan sana bir şey olmadı kızım.
Ya ne yapsın kızcağız Celil? Çaresiz kalmış işte. Hiç isterdi başına bunlar gelsin. Oy yavrum, sana bir şey olacak diye aklımız çıktı.
Sen bizim hem kızımız hem azadımızın yadigarısın. Senin saçının teline zarar gelse önce bizim canımız yanar kızım.
Allah korusun.
Öyle bir şey olmayacak baba. Arkamda abim olduktan sonra sanki sırtımı kayaya vermişim. O kayadan geçit yok. Hiç kimse bir zarar veremez. Düşünmeyin siz.
Doğru söylüyorsun kızım. Boran eksik olmasın. Yeri geliyor hepimizi taşıyor.
Aman neyse ne, geçti gitti işte. Şimdi boşu boşuna bunları düşünüp kendimizi üzmenin alemi var.
He.
E haydi kalkın bir kahve yapın içelim değil mi? Bu ateşi boşuna mı getirdik?
Patates de getireyim mi?
De haydi.
Ağam.
Söyle.
Soruşturduk ağam.
Uzun etme de söyle. Zinar Ağa nereden öğrenmiş?
Boran Ağa Ömer'i konuşturmuş, sonra da Zinar Ağa'ya teslim etmiş.
Boran Ağa ha? Allah kahretsin. Alo, ben Ahmet. Evet. Hemen buraya gelmen lazım, çabuk. Evet, ciddi bir mesele. Başımızda eski bir ağa var, bela. Bir an önce ortadan kaldırmak gerekiyor. Hı hı.
Neyse. Bunu da atlattık işte.
Tüm bunlar bir gün bitecek mi acaba?
Bilmem ki Hüseyin. Gelirim de diyemem, gelemem de diyemem.
Hayırdır Ayşe?
Gelin ağam seslenseydin ya ben su getirirdim sana.
Önemli değil, ben alırım.
Saat üçte çay bahçesinde olacağım. Sen gelsen de gelmesen.
Ben bir şey demedim gelin ağam.
Ayşe, kız bir şey desene. Ayşe, orada mısın? Ayşe!
Sana diyor, konuşsana.
Yok gelin ağam. Niye bana desin?
Ayşe!
Telefon bozuk herhal.
Ayşe!
Ah, ne yaptın Ayşe?
Ya ne yaptım?
Ee, gidecek misin buluşmaya?
Bilmem ki gelin ağam. O öyle diyor. Yani Hüseyin. Yani telefonda. Aman bayılacağım gelin ağam. Uf.
Ben su alayım o zaman.
He ya. Sen su al. Aman Hüseyin ne yaptım ben? Of. Aman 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 aman. Ya.